Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bugün e, motorla bir yere gittim. Motorla yolda kaldım. Neden yolda kaldım? Motorun harareti yükseldi. Acı bir şekilde kenara çekmek zorunda kaldım. Motor çalışmasında falan bir sorun yok. Motorcu birkaç arkadaş aradık, sorduk ne olmuştur. Termostatı kilitlemiştir, termostatı kapatmıştır, devir daim yapmamıştır. Devir daimi kilitlemiştir. Yani tam anlamıyorum da dediklerini, hani e, motor sıcak suyla soğuk suyun yerini değiştirmiyor. Bu arada o sıcak suyu da hani şeyde e, muhtemelen radyatör de delinde suyu boşalttı kaynatınca. Kötü oldu. Motorun da parçası şimdi iyi bir para yani, bu e, parçası pahalı olan bir motor. Kullanması da keyifli ama şimdi ne yaptım? Mecbur bir işte dolmuşla vasıtayla geldim Doblo'yu almaya. Doblo'yu bu albeye içindeki malzemeleri boşaltıp Doblo'yla gidip motoru yükleyeceğim. Tamirciye gidebileyim. Ee, şimdi motorun arka şeyde Doblo'da da malzemeler vardı. Bagaj doluydu komple. Malzemeleri boşaltacağız. Koltukları yatıracağız. Gideceğiz. Doblo, motorumuzu Doblo'ya yükleyeceğiz. Geleceğiz. Tamirciye indireceğiz. Zaten akşam saati oldu. Muhtemelen bu akşam e, Doblo'nun içinde kalır motor. Ondan sonra yarın artık orada indireceğim. Kötü oldu yani, şu an bir sıkıntıya soktu beni bu. Tabii olacağı varsa olmuştur yani. Her işte vardır bir. Neyse ki ben harareti tam tavan yapmadan yüz derecede falan yani bir diş yükseldiğinde fark ettim. Kurtarabildim. Onu kurtarmasaydım ne olurdu? Motor şimdi arabada, onun motosiklette hararet başıma gelmedi ama arabada geldi daha önce. Arabada işte hararet yaptırdığında önce conta yanar. Ondan sonra durmazsan, daha üzerine devam edersen yağ ile su karışır. Yağ ile su karışır. Artık pistonlar hareket edemeyecek. Yani pistonların e, yağlı, yağın içinde su karıştığı için bu yağlama yapmaz. Ya pistonlar artık hareket edemez. Kitler, blok şey kırar, kol kırar. E, neydi? Gran kolunu kırar. Gran kolunu kırar, durur yani artık ondan sonra bir şey yapamaz. Ondan sonra hareket edemez. Ondan sonra komple blok, hani derler ya durmazsan iş büyür diye. Ondan sonra üst kapakla kurtaracağın yerde, silindir pistonla kurtaracağın yerde e, komple blok almak zorunda kalırsın. Komple sandık motoru baştan A'dan Z'ye. Bloğu da çatlatır sıcaktan. Komple hani sandık motor almak zorunda kalırsın. Alt, alt blokta çatladıktan sonra artık bir şey yok yani, toplanacak bir kısmı kalmıyor. Üzerine kullanılabilecek parçaları sökerler. Atarsın çöpe motoru, komple bir sandık motor almak zorunda kalırsın. Bizim tabii böyle bir şansımız yok ya, ama pahalı bir yani motor parçaları. Arkadaş dedi ki sen o motoru hiç yürütme en güzeli. O şekilde getir bir şekilde, hani araba falan varsa.
Motorcuya, tamirciye. Tamirciye indireceğiz. İnşallah iş büyümemiştir. Ter, şeyi, devir daimi değişir, düzelir inşallah dedi. İnşallah radyatör, hortum, zart, zurt, blok bir şey patlamaz başımıza. Yani çok yürütmedim motoru, hiç yürütmedim aslında da. Yani tabi bilmediğimiz bir şey başımıza geldi bir işten. Bakalım şimdi Doblo'yu bir boşaltayım. Motoru bir yükleyelim. Bakalım başımıza ne iş gelecek. Bir de tekerimiz de inmiş sağ olsun. Yani dert bir tane değil ki. Bir geldi mi geliyor yani üst üste. Şu her zamanki elli T L pompamızla hayat kurtaracağız şimdi.
Hey, hold up. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, uh. What? What?
Şimdi beyler havada karardı. Gidiyoruz dob- motorumuzu Doblo'ya yüklemeye. Şimdi Doblo'nun arka kapağı bozuldu. Tıkır tıkır oynayıp duruyor. O ayrı bir sinir bozucu bir olay. Şu motorun orada kalması. Ya motor benim elim ayağım beyler. Şu İstanbul'da araba kullanmayı hiç sevmiyorum. İşte bir araba oluyor, satın alacağımız araba. Gidiyoruz oraya buraya. Ee, video çekeceğimiz zaman şuraya buraya gitmemiz gerekiyor. Yani kendi özel işimde de motor benim elim ayağım. Araba kullanmayı çok sevmiyorum. Zaten trafikte İstanbul'da mümkün değil hele. Şu baksanıza karşının yolun karşısı. Saat dokuz buçuk. Yolun karşısı kilit. Şimdi gideceğiz, motorumuzu yükleyeceğiz inşallah kazası belasız. Yarın da tamirhaneye gidecek. Bu saatte tabii tamirci falan da kalmadı. Geldik, motorumuz orada. Motoru bağladım ağaca gündüzden. Şu Doblo'nun koltuklarını yatırdım. Bu sağdakini tam yatırdım. Ondan sonra vereceğim. Çok sığacak gibi değil de şu an olmadı arkadan kapıları bağlayacağız. Şu lastikleri indirip sağına soluna koyacağım. Kemerini koyayım. Motoru getireceğiz. Şuraya bir yükleyeceğiz. İnşallah sığacak ya. Sığmazsa kapıyı bağlayacağız. Bir de gece motor arabanın içinde kalacak ki sabah verelim şu an. Saat geçti. Motorcu kapandı. İnşallah sığacak. Böyle biraz güç bela da olsa yükledik yani, tabii vakit aldı. Birkaç grenajımız çizildi, kırıldı galiba, birkaç çatırtı da geldi. Şimdi motorumuz kazalı olduğu için çok önemli değil. Şöyle bir alternatif olabilir de ee, yani bir hani benim de başıma geldi, benim de yardım ettiğim oldu. E beşte örneğin hani benim benzinim bittiğinde ayaklıktan bir farklı bir motorcu ayağıyla ittirerek benzinliğe kadar veya nereye gideceksen oraya kadar yardımcı olur da. Şimdi bu benim kullandığım motor ağır bir motor. Gerçekten yüklerken de yani üç kişi belimiz ayrıldı. yüz elli kilo falan vardır bu motor.
E, arabayı bile çökertti yani. Şimdi böyle bir motor ittirmesi için bundan bir tık büyük motor olması lazım ki üzerinde ben olacağım. O adamı çekecek, beni çekecek, motoru çekecek. Öyle birisi olması lazım. O da zor yani. Şimdi dokuz yüz elli iki yüzlük motorlar var. Vardır tabii ki de iyi bir motor da. Bir de benim kaldığım saat tam bir trafik saatiydi. Sıkıntı olacaktı. Dedim ben Doblo'ya atar getiririm. Kafam rahat olsun. Gideceğim motorcu da ters bir tarafta kalıyor. Tabii eve kadar götürdükten sonra oraya da gitme meselesi var. Bu şekilde rahat olacak, yani güvenli olacak en azından. Diğer türlü çünkü arabalar sıkıştırıyor. Yavaş gitmek zorundasın. Bak göster şöyle lastikleri de nasıl kullandığımızı. Şimdi burası kapanmayacak. Bunu yine bağlayacağız ufak bir şekilde ama güvenli gideceğiz en azından. Bak şu lastikleri gel böyle camdan gösterelim. Şu camı açayım da şöyle. Şu lastikleri aralarına koyduk. Hani amacım buydu zaten. Ki motor yolda şey yapmasın, boşluğu sallanması olmasın diye. Motorun arızası inşallah yarın gidereceğiz. Tam ben de bilmiyorum arızasının olduğunu. Yarın bahsedeceğim ne kadar mal olduğunu. Yaptıralım. İnşallah ufak bir şey halledeceğiz. Ya beyler şimdi tabii moralim bozdu bir iş de. Ya can sıkmaya değmez, hallolmayacak bir şey değil. Ben ne yaptım? Motoru bıraktım, dolmuşa bindim, eve gittim. Bunu yarın Doblo'ya atarız, hallederiz. Kolay olur, gider. Bir şey. Hani benim Doblom vardı, hallediyorum. Olmasa ne olacak? Gideceğin eniştenin doblosunu çağıracağım. Arkadaşının, komşunun, bilmem babanın arkadaşı. Dayı, teyze, hala kim varsa birisinin elinde elbet bir doblo olacak ailede ki böyle işlere iş görsün yani araba. Şimdi dolap, bir eşya meşya, çamaşır makinesi bir yerden televizyon atacağın zaman bir yere doblo lazım yine bu işler için. Hani Doblo'yu sevme nedenlerinden bir tanesi de bu. Her işe geliyor araba. Değil mi?
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storm.
Milli sporumuz kaza izleme. Üç araba. Beyler bu arada arka kapıyı yarım bağladık. Yan kapımızı hiç kapatamadık. Şu an aşırı bütün yolun sesi geliyor. Sanki arabanın üstünde gidiyor gibiyiz. Hani zaten arabamız sesli çalışan bir araba. Bir ekstra bir de bu sesler geliyor. Dörtlümüzü yaktık, ağır gidiyoruz. elli ile, kırk elli ile. Yani şimdi benim hani motorun bozulmasına hiçbir zaman canım sıkılmadı. Yani böyle şeyler geldi şimdiye kadar başımda. Hep eski arabalarla uğraşıyorum. Motor da yani kısmen eski sayılabilir. Kilometresi olan bir şey. yetmiş binde.
Benim canımı sıkan, hani kötü bir yerde bıraktım ben motoru. İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. Başına bir iş gelecek. Bakın kendi malıma benden bir zarar gelmesi problem değil ama yani çalınır malınır, itin uğursuz gider oynar piçliğini, hani kırarlar sağını solunu sökmeye çalışırlar. O kısım bak benim canımı sıkar işte. Ama hani bu şekilde ben motorum yansa bile, şu an çöp olsa bile ben kazandım, ben aldım, ben yaktım, ben ettim. Bitti gitti yani, yenisine çalışırız, yenisini alırız veya yürürüz yani yine. Hallolmayacak şey değil. Şimdi yenisini alırız, dandik bir motor alırız, yine bir altımıza bir tekerimiz olur. Allah'tan doblomuz var da şu işi çözdük ya. Arkadaşlar bugün sabah verdim motoru. Şimdi akşam üzeri saat dokuz oldu. Daha yeni alabildim. Çok şükür halloldu. Termostatımız değişti. Problem termostattaymış. yüz elli T L termostat bedeli vardı. elli T L işçilik verdik. Halloldu. Oldu, geçti, bitti. Benim imkanım vardı. Dobloya attım, getirebildim. Hani şimdi böyle bir şeyin üzerine aklınızda olsun. Sakın bakın benim arabada başıma geldi. Ee, hani su ekleyerek falan yürüt derler. Dinlendire dinlendire getir derler. Yani risk arkadaşlar. O hararet olayı risk. Hararet yaptıktan sonra yürütmemek en mantıklısı. Dinlendire dinlendire falan olmuyor. Yani çözüldü, bitti gitti şimdi yani. Çok dert etmemek lazım. Herkesin başına gelebilir yolda kalmak şimdi. Sıfır araba da olsa bir lastiğin patlar, yine yolda kalırsın. Sorun değil. Mühim olan cana gelmesin. Yani bu motorla bir kaza yapsak daha büyük bir şey gelirdi, gelmiş olurdu başımıza. Yolda kaldık, dobloyu yükledik, getirdik, tamir ettirdik. Biniyoruz. Yani sıkıntı yok. Allah başka dert vermesin. Beyler, bu başımıza gelen olayı da atlatmış olduk. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.